Evet kıymetli arkadaşlar, kıymetli dostlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. yirmi Mart iki bin yirmi beşin ilk videosuyla karşınızdayım. Şimdi değerli arkadaşlar, bugün günlerden milli takım. Ee, ister destekleyin ister desteklemeyin ama bizim çocuklar Macaristan karşısında avantaj peşinde haberiyle başlıyorum. Ee, A Milli Futbol Takımı UEFA Uluslar Ligi Playoff turu ilk maçında yirmi Mart Perşembe günü, yani bugün İstanbul'da Macaristan'la karşı karşıya gelecek arkadaşlar. A Milli takım diyelim, futbol takımı A Milli takımımız. Ee, UEFA Uluslar Ligi Playoff Macaristan, yani kulağa şey gibi geliyor, normal böyle hani fark atmalık takım gibi geliyor. Hiç öyle değil. Ben bu konuda bir uyarayım. Ee, yar e, Rams Park'ta oynanacak mücadele saat yirmide başlayacak. Karşılaşmayı Slovakya Futbol Federasyonu hakem Ivan Kruzliak yönetecek. Biliyorsunuz Kruzliak Slovakyalı. Skriniar da Slovakyalı. Ali Koç da Fenerbahçe Başkanı. UEFA Başkanı da Ali Koç'un şeyi, bu maç ayarlı. Yani Galatasaraylı arkadaşlarımız bu maçın ayarlı olduğunu bilirler. İddiada A milli takıma basarlar. Onu söyleyeyim. Arda Güler, Merih Demiral cezalı. Arkadaşlar ben bunu anlatırken e, herhalde ya siz atlıyorsunuz ya ben atlıyorum ya da söylerken yanlış söylüyorum. Arda Merih ilk maç cezalı. İkinci maç oynayabilecek. İrfan Can, Kerem Aktürkoğlu, ne bileyim <coughs> e, Mert Müldür, Orkun Kökçü, bunlar sarı kart ceza sınırındalar. Yani olur ya İrfan Can sarı kart yerse bir sonraki maçta yok. Milli takım kampında durmaz. Mert Müldür de aynı şekilde sarı kart yerse bir sonraki maçta oynamayacaklar. Ee, yani rövanşta cezalı duruma düşecekler. üç oyuncu ilk kez aday kadro ki Yusuf Akçiçek bunlardan birisi. Taha Şahin ve Demir Ege Tıknaz aynı şekilde söylüyorlar. Şimdi aday kadroda şu var, bu var. Mert Günok sakatlandı, şöyle oldu, böyle oldu falan filan. Bazı açıklamalara bakıyorsun arkadaşlar. Çok fazla yok. Şimdi Altay, Çağlar Söyüncü, Doğan Alemdar, Enes Ünal, Ferdi Kadıoğlu, Ozan Kabak, Yusuf Yazıcı, Zeki Çelik gibi isimler sakatlıkları sebebiyle yer almadı diyor. Enteresan isimler mevcut. Ee, hayırlısı olsun. İrfan Can Eğribayat çok düşündürdü. Yani birçok spekülasyona neden oldu. Vincenzo Montella da Macaristan maç öncesinde basın toplantısı yapmış. Ben sadece bu kısmı ele alacağım arkadaşlar. iki saat bunu alırsam.
Yani en iyi olanlar buraya geliyorlar. Seçim yaparken durumlarını takip ediyoruz falan filan diyor. Mesela Emre Mor'u iki buçuk sene sonra kadroya aldık. Çünkü gelişmekte diyor. Not: Emre Mor Fenerbahçe futbolcusu arkadaşlar. Kiralık olarak Eyüpspor'da oynuyor. İrfan Can Eğribayat için ben genellikle e, olan futbolcularımızla konuşulmasını istiyorum diyor. Yani şu anda kadroda olanların konuşulmasını istiyorum diyor. İrfan Can iyi performanslar sergiledi son dönemde. Kaleci konusunu düşündüğümüzde orada bir hiyerarşi vardır her ülkede. Takip ettiğimiz bir genç kaleci burada bir geleceğe illaki sahip olacaktır. Bu sefer böyle karar aldık. Üçlü sistemde oynayan çok oyuncu var. <coughs> Üçlü oynama düşüncesi var mı diyor. Eskiden üçlü oynadığımızda tam tersi sorulurdu. Genel iki maçı düşününce yüz seksen dakikada maç var diyor bak. Hakikaten ne kadar enteresan değil mi? Üçlü oynayınca dörtlü, dörtlü oynayınca üçlü soruluyor. Kendimizi kanıtlamak istiyoruz. Biz de eşleşince mutlu olmadı Macaristan diyor. Beni gururlandıran detay var. Gelişim konusunda, birlikteliğimiz konusunda diyor. Geliştirmemiz gereken yer. Dünyanın en iyi sekizinci teknik direktörü seçildim diyor. <coughs> Ya, ya ne öksürük tuttu. Kusura bakmayın arkadaşlar, birden öksürük tuttu ya. Çok özür dilerim. Ee, şimdi Berke Özer mesela, Berke Özer'e sürpriz talip Fenerbahçe ve Galatasaray peşinde. Ben buradan da gideyim hazır kaleci konusu açılmışken. Şimdi Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da yakından takip ettiği söyleniliyor. Ben şu konuda şunu anlamıyorum. Yani Galatasaraylı arkadaşlar da herhalde aynı şeyi düşünecektir. Ya siz yani ne kadar yüzsüz bir takım Galatasaray ya. Ya anasını avradına sövse futbolcu tesislerden içeri sokacaklar. Ya arkadaş bir hani bilmiyorum bana mı tuhaf geliyor ya, bir omurganız olsun, bir şeyiniz olsun. Bak şunu söyleyeyim, Fenerbahçe taraftarına bir, bir şey sorayım. Berke Özer gelse Livakovic gitse kabul eder misiniz? Bak Berke'nin geldiği, Livakovic'in gittiği bir senaryoyu düşünün. İrfan Can Eğribayat bir Türk kaleci. Berke ikinci Türk kaleci. Emre Mor, İrfan Can Kahveci, Mert Müldür, Çağlar Söyüncü, hani İsmail Yüksek falan, hani gitmedikleri şeyde söylüyorum. Yusuf Akçiçek, Emre Mor, hani çok enteresan bir Türk havuzu oluşacak, farkında mısınız? Ama bakalım nasıl olacak. Şimdi Kulüp Brugge peşine düşmüş Berke'nin. Galatasaray peşinde. Fenerbahçe iki buçuk milyon euroya aldı. Sonrasında oraya gönderdi, buraya gönderdi. Şöyle yaptı, böyle yaptı. Bu sezon yirmi yedi maça çıkmış. on maçta kalesini gole kapatmış. yirmi yedi gol yemiş. Bakalım nasıl olacak diyor. Ben kendi açımdan şunu söyleyeyim. Berke mükemmel bir kaleci değil. Berke sizin hayalinizi süslediği kadar iyi bir kaleci değil.
Fenerbahçe'den de yuhlamalar içinde gönderdiğiniz kaleci. Orta sahadan gol yedi bilmem ne yaptı diye yuhladığınız kaleci. Ben Fenerbahçe taraftarının damarını biliyorum. İnşallah Kulüp Brugge alır. Ne Fenerbahçe'ye ne Galatasaray'a yar. Bak Galatasaray'a giderse de çocuğun hayatı biter. Her yediği golde Fenerli kaleci değil mi? Geçmişte Galatasaray'ın anasına sövmedi mi diyecekler. Her yediği golde. <coughs> O yüzden kırılgan bir çocuk inşallah gider. Bu sene Sürmeneli Ali Koç bana motivasyon sağladı diyor. Bak aklıma gelmişken kızımıza da değineyim. Hep futbolu konuşuyoruz, sporu konuşuyoruz. Hani Başkan Ali Koç'un kendisine sözlerinden bahsediyor. Ben hani e, burada şundan da bahsedeyim. Ya sosyal medyada bir iddia var. Hani o iddiaya nereden girsem, ne yapsam bilmiyorum. Yani Ekrem İmamoğlu olayını duyuyorsunuz. Ekrem İmamoğlu'ndan sonra sırada Ali Koç var. Boyner ile birlikte. Böyle bir iddia ortaya atıldı. Bu iddiayı atan kişi e, sokak insanı bir şahıs. Hayat erkeği. Şimdi bu iddiayı ortaya atmak, ortalığı karıştırmak. Hani bilmiyorum, halkı kin ve nefrete sürüklemek, insanları umutsuzluğa sevk etmek. Yani aslı astarı olmayan şeylerle insanları yormak. Bence hoş şey değil. Şu konuşulan hoş bir olay değil. Ben o yani ben dürüstçe söylüyorum. Hoş bir olay değil. Ya arkadaş bak, istediğiniz siyasi çatışmanın içine girin. Birbirinizi asın kesin, umurumda değil. Ne yaparsanız yapın. Fenerbahçe'mden uzak durun. Ali Koç mu suçlu? Tabii ki de. E Dursun Özbek suçsuz mu? Galatasaray yönetimi suçsuz mu? Ne bileyim Okan Buruk suçsuz mu? Öbürü suçsuz mu? Ya herkesin bir suçu var. Eğer bir olay arıyorsanız neyi arayın biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Gidin yasa dışı bahis olayını araştırın. Gidin kara borsa bilet olayını araştırın. Fenerbahçe başkanlığı yıpratmaya çalışıyorlar. Bakın bunlara sakın ha sakın taviz vermeyin. Neyse ben bu Senaz'a dönüyorum. Şunu da söyleyeyim. Binlerce kişiye, on binlerce kişiye iş istihdamı sağlayan, belki de milyonlarca kişinin bir dolaylı ya da doğrudan ekmek yediği bir kapıdan bahsediyoruz. Ben bu kadar söyleyeyim arkadaşlar. Gerisini size bırakıyorum. Hayırlısı olsun hakkımızda. Ee, Buse Naz ne demiş? Fenerbahçe benim için bir kulüpten çok daha fazlası. Bir aile. Sporcularına her zaman sahip çıkan, onlara destek olan dünyanın en büyük spor kulübü. Başkanımız Ali Koç, sen büyük bir şampiyonsun. Bunu tekrar kanıtlayacaksın dedi. O günden sonra daha da hırslandım ve dünya şampiyonu olarak bu desteğe layık olmaya çalıştım. Kulübüm, antrenörlerim, yöneticilerim, başkanımız Ali Koç'un desteği olmasa bu başarıyı kazanmam mümkün olmazdı diyor. Şimdi ben burada Ali Koç'u övmüyorum. Yanlış anlaşılmasın ama Ben burada şundan bahsediyorum. Ya söz konusu bir olay oldu muydu? Sürekli Fenerbahçe üzerinden ortalığı germeye çalışıyorlar. Yeter artık. Mert Hakan Yandaş hakim karşısına çıkmış. Refleks olarak gittim. on dokuz Mayıs'ta oynanan Fenerbahçe Galatasaray derbisi sonrası stat müdürünün darp edilmesine ilişkin açıklamalar falan filan. Bakın farkında mısınız bilmiyorum. Galatasaray Fenerbahçe'nin stadında kupa kaldırtırıldı zamanında. Arkasına aldığı o kadar şeylerle kaldırtırıldı. Hiç bu kadar olay olmadı. Fenerbahçe deplasmanda Galatasaray'ı on kişiyle yendi. Neler oldu? Bakın hala konuşuyorlar. Emre Mor'un şey Emre Kartal'ın vücudunda kemik kırılmasına çıktığına neden olacak şekilde kasten yaralama suçundan şu kadar parası ist- şeyi istenmiş. Ya çocuk bilincini yitiriyor mesela. Mert Hakan refleks olarak gittim şöyle böyle. Emre Kartal Trabzon maçı hayatımı değiştirdi falan diyor. Ya dikkat edin arkadaşlar. İşte Hulusi Belgi falan da şey yapıyor. Ya söz konusu Fenerbahçe oldu muydu ülkede bazı dengeler değişiyor ya. Aman Fenerbahçe şey. Ha Mert Hakan Yandaş'ın futbolculuğunu beğeniyor musun? Futbolculuğunu beğenmiyorum. Kendini geliştiremiyor. Sürekli geriye gidiyor. <clears throat> Mayıs ayını ertelemiş de şu olmuş bu olmuş. Ya sürekli söz konusu Fenerbahçe. Dün mesela Levent Mercan'ın konuşmaları vardı. Bilmiyorum takip ettiniz mi? Mesela Levent Mercan'ın Jose Mourinho'ya dair itirafları falan var. Ya ben bunları konuşmak istiyorum. Transfermarkt'ta açıklamalarda bulunmuş. Bu arada merak içinde Transfermarkt'ın yeni güncellemesini de bekliyoruz. Mesela Yusuf Akçiçek'i acayip bekliyorum. Şu an banko yirmi milyon euro yazmaları lazım. Mesela Galatasaray'daki bazı balonların da fiyatını düşürmeleri lazım. Penaltıdan gol atıyor diye futbolcunun piyasa değerini yükseltmek. Neyse o umurumda değil. Fenerbahçe sizi istiyorsa bunun üzerine fazla düşünmezsiniz, hemen kabul edersiniz diyor. Yani ailem Fenerbahçe, özellikle babam çok fanatikti. Büyürken bunu sürekli hissettik. Şimdi burada oynuyor olmak gerçekten harika duygu. Hani Karagümrük'te bıraktığım yerden devam etmek istiyordum. Büyük heyecanla geldim. Hani gelişeceğini düşündüm. Şansımı bekledim. Geldi, elimden geldiğince değerlendirdim. E, Karagümrük'le Fenerbahçe tamamen farklı seviyeler. Karagümrük'e saygım sonsuz. Bana çok şey kattılar diyor. Hani inanılmaz atmosferi var. Galatasaray'ın son yıllarda üst üste şampiyonluk kazanmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Tamamen FETÖ e, şey tamamen şansa yok. Bir dakika karıştı. Galatasaray önünde hala bazı zorlu maçlar var. Bu yüzden kendimize inanmaktan vazgeçmemeliyiz diyor. Futbolda her şey mümkün. Sonunda nasıl olacağını birlikte göreceğiz diyor. Hani kulüp taraftarlar için şampiyon olmayı tabii ki istiyoruz. Üçlü savunmada hem geriden oyun kurabilen hem de kanada veya ileri çıkabilen oyuncu arıyordu. Bakın, geriden oyun kurabilen, kanada veya ileriye çıkabilen hücumcu oyuncu, oyuncu arıyordu. Kadrodaki klasik stoperlerden farklı bir oyun tarzım var. Daha ofansif bir rol üstleniyorum. Başlangıçta stoper oynamak benim için alışılmadık zor durumda. Zamanla adapte oldum. Hocamızın istediğini yapıyorum. Benim için nerede oynadığım fark etmez. Antrenörüm ne derse onu yaparım diyor. Bak.
Geriden oyun kurabilen, kanada veya ileriye çıkabilen oyuncu. Bak profil çok güzel. Kendini çok güzel tanımlamış. Mourinho gibi teknik direktörle çalışmak nasıl bir deneyim? Onunla çalışmak büyük bir onur. Hem teknik bilgisi hem insanlığıyla harika bir isim. Hani ona The Special One denmesinin bir sebebi var. Kesinlikle olumlu anlamda söylüyorum. Ama oyunculara yaklaşımı gerçekten çok özel. <clears throat> Bizim taraftar da hemen yıkma derdinde, yok etme derdinde. Bak onunla çalışmak gerçekten özel. Yani benzer özelliklere sahip Norbert Elgert falan filan diyor. E, isimlerden bahsediyor. Elgert sert disiplin sayesinde Mourinho gibi büyük bir hocayla çalışmaya daha hazır hissettim kendimi diyor. Avrupa kadrosunda olmaması tabii ki orada olmayı isterdim ama Avrupa kadrosunu belirlemek kolay bir süreç değil. Özel kurallar devreye giriyor. Fazla takılmıyorum, artık geride kaldı. Gelecek sezona yer almak istiyorum diyor. Schalke'den Türkiye'ye gelmek kariyeriniz için doğru bir hamle mi diyor. Ee, bunu sonradan söylemek kolay ama ben kesinlikle doğru karardı diyemem. Karagümrük'te işler yoluna girene kadar biraz zaman geçti. Bu arada Schalke yanlış bilmiyorsam Gelsenkirchen bölgesinin takımı ve orada çok fazla Türk var. Yani kardeşlerimiz var. İlla Fenerbahçe olmasına gerek yok. Buradan bütün Gelsenkirchen'deki ve Almanya'nın diğer bölgelerindeki Fenerbahçe taraftarlarına tek tek selamlarımı gönderiyorum. Kayseri'den size pastırma tadında, sucuk kokusunda, çemen e, ferahlığında, <clears throat> mantı kıvamında bir selam gönderiyorum. Almanya, Hamburg, Stuttgart, e, nereydi? Kerpen. En son bir kardeşimiz vardı. Gelsenkirchen, Münih, Dortmund. Aynı zamanda son günlerde birkaç e, kardeşimiz de Amerika'dan yazıyorlar. Özellikle Şemsettin'in yorumlarını görüyorum. Şemsettin merak etme, görüyorum Amerika'dan. New Jersey'den, Orlando'dan, Amerika'dan yazan mesela kardeşlerimizin de yorumunu görüyorum. Başka ülkelerden yazıyorsanız, gözümden kaçıyorsa yazarsanız sevinirim. Hocam ben de şuradan yazıyorum diye. Yani İsveç son zamanlarda artmaya başladı. Hollanda, İsveç. Çok fazla yurt dışından yorum görmeye başladım. Çok memnun oluyorum bunlara da teşekkür ediyorum arkadaşlar. Schalke o dönemde zordu diyor. Almanya'ya geliş düşünebilir misiniz? Hayal ediyorum ama demiş. Yani şu an için böyle bir düşüncem yok diyor. Bunu da belirteyim. Şimdi iki tane mevzu var. Üç tane mevzu var. Fenerbahçe'den T F F'ye başvuru meselesi. Birinci mesele bu. Şimdi arkadaşlar En Nesyri, Amrabat günlerdir söylüyoruz. Türkiye'ye dönüşü Perşembe sabah saatlerini bulacak. Fenerbahçe'nin maçı Cuma günü. Şimdi bu planlamayı yapan arkadaşa sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz. Kucak dolusu sevgiler, sevgilerimizi iletiyoruz buradan. Çünkü kolay değil arkadaşlar. Yani normal bir zekanın yapamayacağı büyük bir zeka bu. Hatayspor küme düşme potasında Hatayspor'un maçını gitmişler. Ne zamana vermişler.
Hakikaten yani bak öyle her baba yiğidin yapabileceği bir olay değil bu. Yani bunu ayarlamak çok özel bir zeka gerektirir. Hani eskilerin bir lafı var, bu yaşta bu zeka, ileride geri zeka diye. Ee, yani çok büyük bir zekaya sahipmiş bu karşılaşmayı ayarlayanlar. Tebrik ediyorum. Ama hocam bayram var. Lan bayram var da cumartesiye pazartesiye sıkıştırılabilir. Fenerbahçe Galatasaray maçı e, Perşembe günü oynasın. Fenerbahçe Bodrum maçı ne bileyim pazartesi oynasın. Ya da cumartesi oynasın. İlla cuma da değil. Cumartesi oynasın Fenerbahçe. Niye cuma oynuyor? Neyse. Cumartesi dörtte oynasın. Neyse cumartesi, cuma günü deplasmanda karşı karşıya gelecek. Mourinho'nun oyun sisteminin iki önemli oyuncusu En Nesyri ile Amrabat Fas milli takımında yirmi iki Mart'ta Nijer, yirmi altı Mart'ta Tanzanya maçına çıkacak. E, yönetim tepkili. Türkiye saatiyle sıfır sıfır otuzda başlayacak maç. Yani Fenerbahçe'nin Faslı yıldızları gece saatlerinde uçağa binecek. Bakın gece uçağa binecek ve sıkıntılı girişimler başladı diyor. Şimdi Fenerbahçe'de gündem on sekizlik Rayan diyor. Bu arada e, Fenerbahçe'nin şu başvuruyu yapması ayrı bir komedi. Şu başvuruya itilmesi de çok ayrı bir komedi. Ondan sonra da diyorlar ki ya bu Fenerbahçe'de her şeye itiraz ediyor. Ya arkadaş, yani akıl var, mantık var, beyin var. Yanlış anlamayın. Şu planlamayı yapan şahsın beynini bir sorgulayın ya. Yerinde mi diye bir bakın ya. Ya şimdi bu nasıl bir planlamadır? Neyse. Fenerbahçe'de gündem on sekizlik Rayan diyor. Geçiniz arkadaşlar. Nasıl geçiniz? Geçiniz. Geçiniz arkadaşlar. Geçiniz. Ya arkadaşlar bak. <laughs> Vasco da Gama'nın on sekiz yaşında bir oyuncusundan bahsediyoruz. Mourinho sportif, sportif direktör Branco ile ilk yoklamayı yaptı. beş maçta iki gol attı. Vasco da Gama altyapısından çıktı. Bu sezon Copa do Brasil ve Campeonato Carioca'da toplam beş maça çıktı. üç yüz elli dakika. iki gol sevinci yaşadı. Bu sene kontratı bitiyor demiş. otuz bir Aralık'ta sona erecek. Fırsata çevirip on milyon euro teklif etmeyi düşünüyor demiş. Brezilyalı on sekiz yaş kanat oyuncusu on milyon euro piyasa değeri. Koklatmazlar. Koklatmazlar. Benden söylemesin. Ha diyeceksin ki hocam diyelim ki koklattılar. Oyuncu da yetenekli bir oyuncu. Ne dersin? Allah derim. Allah derim. Bize kabuk lazım. Bize ciddi manada kabuk lazım. Bak şu haberi de konuşayım. Bu haberi konuşurken subliminal olarak o haberi de değineceğim. Fenerbahçe sekiz oyuncu için tamam mı devam mı kararı. Şimdi Jose Mourinho ile her şartta Fenerbahçe'nin Devam edeceği aşikar. Çünkü sözleşmesi devam ediyor arkadaşlar. Bunu ben anlat, anlat anlat sıkıldım artık. Kostic, Becao, Djiku, Osayi Samuel, Alan Saint Maximin beş, Dzeko altı, Tadic yedi, Livakovic sekiz. Eksik. Eksik eksik. Bak bunlar sekiz. Ben size başka isimler söyleyeyim. Hani Cenk Tosun'u sayın dokuz. Zayt'sı sayın on. Gerçi Zayt'sı saymayın. Gelecek Omar Fayed'i falan var. Emir Ortakaya'sı var. Yani gelecekler de çok fena. Şimdi bu sekiz tane isim. Tamam mı? Devam mı? Mesela Kostic sol kanatta etkili, otuz iki yaşında, altı milyon euroluk opsiyon şeyi var. altı milyon euro Kostic'e verilmez. Beni yanlış anlamayın. Kostic'i beğeniyorum. Hoşuma da gidiyor. <clears throat> Ama altı milyon euro verilmez. Bakın Kostic'e altı milyon euro verilmez. Asla verilmez. Ben öyle söyleyeyim. Ha, şeyin birinde şunu gördüm. Diyor ki Kostic'e altı milyon euro bonservis, yıllıkta dört milyon euro. Oh! Başka? Çay da getireyim mi? Ya arkadaş <clears throat> bak bizim şu anda elimizde kim var? Tadic var, Dzeko var. Neyinden memnun değilsiniz? Aile babalığından. Hayır. Ay hocam gayet de iyi aile babaları. Neyinden memnun değilsiniz? Hocam yaşları ilerlediği için artık hani verim veremeyecekler sanki. Aynen öyle şekerim. Biz de bundan bahsediyoruz zaten. Verim veremeyecekler. Kostic otuz iki, seneye otuz üç olacak. Ne yapacağım? Becao. Geçen sezon kas problemi. Bu sene çapraz bağ koparttı. iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi var. Elden çıkarmak zor. Tutmak da zor. Djiku <clears throat> otuz yaşında, iki bin yirmi altının sonuna kadar sözleşmesi var. Üçlü stopere devam etmek istiyor. Yusuf takımda tutup Skriniar, Diego Carlos bak. Bunların yeri garanti. Ben şunu söyleyeyim. sekiz futbolcu derken niye biz Skriniar'ı dahil etmiyoruz? dokuzuncu isim bence Skriniar. Ben size şunu söyleyeyim. Skriniar'ı evini sat, arabanı sat, al olayı var ya. İşte o olayın içi bu Skriniar olayı. Evini sat, arabanı sat. Al olayı. Diego Carlos'un zaten bonservisi bizde. Bakın oyuncu oynadığı zaman göreceksiniz farkı. Çok fark edecek. Şimdi onun dışında mesela Osayi Samuel. Allah aşkına Osayi Samuel'den tiksindiniz mi? Ben ciddi anlamda tiksindim. Bir geliyor, bir kalıyor, bir gidiyor, bir gelmiyor. E, Mimovic var. Mimovic seneye bu takıma monte edilecek. Ne derseniz deyin. Ne derseniz deyin bana arkadaş. Ben Osayi ile devam etmesi istemiyorum ama sezon sonuna kadar da al gülüm, ver gülüm, olabilir, devam edebiliriz, düşünebiliriz falan filan deyip devam etmek lazım. Maximin kesinlikle kime gidiyorsa gitsin. Galatasaray bedava mı alıyor? Bırakın Galatasaray alsın. Bakın bizim bedava alma hakkımız var. Ama bırakın Galatasaray'a gitsin. Defolsun gitsin. Bu saatten sonra bundan kimseye hayır gelmez. Hocam özür dilerse affedilecekmiş bilmem ne yaparsa. Ya özür mecbur dileyecek. O ayrı mesele. Ama yani ama Ben size söylüyorum. Ben Maximin'in futbolculuğunu bitirdim. Ha, başka bir Avrupa takımının teknik direktörü olun ne dersin? Lan Jose Mourinho'nun adam edemediğini ben mi edeceğim dersin. Hiç kimse istemez. Bu saatten sonra kariyerini bitirdi. Yanlış anlamayın. Bu saatten sonra eşek gibi top oynamak zorunda. Oynadı oynadı. Oynamadı kendi bilir. Bu tabiri kullanıyorum ama Fenerbahçe'ye tuzak kurmaya çalışıp bunu yaparsan başına böyle iş alırsın. Bu yanlış bir olay. Edin Dzeko otuz dokuz yaşında. Bakın kalsa ideal oyuncu olmayacak falan dört nokta iki milyon euro para alıyor. Edin Dzeko'ya yıllık bir nokta iki milyon euro verirsin. Kabul eder. Der ki tamam ben az kadroda olmaz yedek kadroya da üçüncü forvet olarak kalayım der. Bak bir nokta iki milyon euro. Lafımı iyi dinleyin. Üçüncü forvet olarak kalır. Yabancı kısıtlaması tamamen kaldırılır. En Nesyri'nin arkasına atıyorum, kafadan atıyorum, yanlış anlaşılma olmasın. İşte Vlahovic'tir, Jonathan David'tir. Ki Vlahovic olayı basit bir olay değil. Onu da belirteyim. Yani bu isimlerden birini alırsın. Yani En Nesyri'nin gitmediği senaryoda En Nesyri, Vlahovic, Talisca, Edin Dzeko dört tane forvetim var. Türkiye standardının çok çok üstünde. Şahane dört tane forvetin olur. O öp başına koy derim. Yani Jose Mourinho'yla devam eden, aynı taktikle devam eden bir olaydan bahsediyorum. Onun dışında Edin Dzeko'yu ben şey yapmam. Dusan Tadic teknik adamlık istiyormuş. Hollanda'dan gel bir sene oyna, teknik heyete katıl falan filan demişler. Bunların alayı fasafiso. Profesyonel bir oyuncu. Burada anlatıldığı gibi takımı satıyor gibi bir imaj var. Böyle bir dünya yok. Geçiniz bunu. Livakovic. Arkadaşlar Livakovic'in Türkiye'de Trabzonspor maçından sonra verdiği bir demeç var. Benim anlatmama gerek yok. Sizler de zeki insanlarsınız. Ne diyor? Çok kalmak istemiyorum diyor. Herhalde yani herhalde anladınız değil mi? Ne demek istediğim ya da nereye getireceğimi. Livakovic çok kalmak istemiyor. Ee, Suudi Arabistan'dan falan teklifler var. Bizim aldığımız paranın üstüne bir teklif getirirse tabii ki gidebilir. Burada herhangi bir absürtlük yok. Bizden aldığı paranın üstüne giderse sıkıntı değil. Ama Transfermarkt'ında on bir milyon euro yazıyor. Uzun bir sakatlık yaşadı. Muhtemelen Transfermarkt yetkilileri on buçuğa falan düşürürler diye düşünüyorum. Şimdi altı milyon altı yüz elli bin euro bonservis verdik. dokuz yüz elli bin euro da bonusu var bunun, bilginiz olsun. Yani toplamda yedi nokta altıya yedi buçuğa falan çıkma şeyi var. Ama ben şunu söyleyeyim. yirmi yedi maç dokuzunda kaleyi gole kapatmış. on sekiz maç otuz bir gol yemiş. Ve Fenerbahçe'nin savunmasının kötü olduğu dönemlerde kaledeydi. Hayırlısı olsun. Şimdi İstanbul'la ilgili ben bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar.
Ee, nasıl diyeyim size? İstanbul'da bazı sıkıntıların olduğu söyleniliyor. Metrolar kapalı, şu bu falan. Ben bir şey diyemem. Ama eğer birileri bir şey araştıracaksa, mesela yayının başında söyledim işte Ali Koç'a, Boyner'e yapılacağı falan. Arkadaşlar ben buna şu söylemiş bu söylemiş demek istemiyorum. Sosyal medyada hepsi var. Açıp bakabilirsiniz. Hepsine bakabilirsiniz. Bu arada e, aklıma gelmişken şeyi de söyleyeyim. E, Marco Rossi demiş ki Roland Sallai kasığındaki sabab, sakatlık sebebiyle forma giyemeyecek demiş. Kasığında sakatlık mı varmış? Galatasaray'ın süperstarının. Bizim niye haberimiz yok? Ama ben bunların olacağını söylemiştim size değil mi? Milli maçlar yaklaşıyor, Galatasaray oyuncularının sakatlığı falan filan diye. Neyse arkadaşlar. Ben şunu söyleyeyim. Eğer sıkıntı arıyorsanız Fenerbahçe'de aramayın. Sıkıntı arıyorsanız başka yerde arayın. Gerçekten sıkıntıyı hani Fenerbahçe üzerinden değil de başka takımlar üzerinden şey yapabilirsiniz. İstanbul'daki arkadaşlarımın da çok fazla sitemleri geliyor bana. Çok fazla bilgilendirme geliyor. Hocam şöyle oldu, böyle oldu, şu yaptı, bu yaptı ee, falan diye. Dünün enteresan gündemleri vardı. Darbeye geçit yok, Ekrem İmamoğlu şöyle böyle. Ben siyasetten anlamam. Sevmem de. Konuşulmasından da haz duymam. Ama ben şunu çok iyi bilirim. Çok çok iyi bilirim. Arkadaşlar siyaset bir bataklıktır. Adımınızı atarsanız batarsınız. İstediğinizi savunabilirsiniz, istediğinizi destekleyebilirsiniz ama dikkat edin arkadaşlar. Çok çok dikkat edin. Yazdığınıza dikkat edin, konuştuğunuza dikkat edin. Sizler bana lazımsınız. Hepiniz lazımsınız. Ve dediğim gibi e, Ali Koç'a şöyle, Ali Koç'a böyle falan filan diyorlar. Bunların hepsini geçin. Ya bir görsel vardı. Ben bu görsele dair de konuşacaktım. Unuttum arkadaşlar. Hemen kısaca şuna değineyim. Mourinho iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi iki yıl daha uzatmak. Arkadaşlar henüz bir görüşme falan yok. Ajans Spor'un haberini de ben şöyle yanıtlayayım. Henüz bir görüşme yok. Bilginiz olsun. Osayi Samuel üç yıllık yeni sözleşme falan. Bu da doğru değil. Kostic bak dört milyon maaş üç yıllık anlaşmaya vardı. Doğru değil arkadaşlar. Skriniar on milyon euro bonservis teklif etmeye hazırlanıyor demiş. Skriniar'ın bendeki veriye göre opsiyonu yedi milyon euro. Yani yediyi alabiliriz. Onu söyleyeyim. Yani Allah sonumuzu hayır etsin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.